Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir tur yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Hocam Yaman ve sevgilisi Dile Talo'nun harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım bayramlar memnun Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde makasın sayfası kalan günden güne büyümeye devam ediyor. Burada tüm makasın sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum.